Ali Kırgız.
Günaydın arkadaşlar.
Hoş geldin dayı.
Hoş bulduk. Nasıl? Hazırladınız mı adam gibi bir kahvaltı bari ha?
İçeridekini aratmaz.
Çayım nerede benim? Ver bakayım şuradan bir ekmek.
Bu senin çay dayı.
Öyle mi? Sağ olasın.
Sen kendin gelir miydin hiç Ali abi? Doğruyu söyle. Yok ya. Ne geleceğim bana? Ömer'e gitmedin sen.
Sen gittin mi?
O da doğru. Ne arkadaşız ha. Herkes birbirine ihanet etti. Ömer dışında.
Oraya girince Ömer'i anlamaya mı başladın?
Neler yaptık ha Ömer'e? Nasıl oldu lan? Nasıl bu kadar iğrenç olduk biz ha? Hadi ben aşkım için yaptım. Sen?
Başlatma aşkına Cengiz. Sen aşkın için falan bir bok yapmadın. Biz üçümüz. Böyleydik. Böyle. Böyle. Hatırladın mı?
Tabii.
Ha, öyleydik. Ben senin Ömer'e bakışını fark etmedim mi lan? Sen Ömer'i nasıl kıskandın, benden kaçtı mı sandın? Aşk içinmiş. Sen Ömer olmak için hepimizi. Yok Serdar'mış, yok Eyşan'mış. Onlar kim lan? Biz, biz. Sen bizi sattın, puşt. Ömer olmak için. Şimdi Ömer oldun da. Ömer gibi de çürü hapiste.
Vay be. Amma içinde tutmuşsun Ali abi.
İş istemek için kapıma geldiğinde deseydin keşke bunları. Mert adamsın ya. Paraları tüketip kucağıma geldiğinde deseydin.
Cengiz, oğlum. Boş konuşuyorsun, boş. Her şey seninle başladı koçum. Allah'a şükür senle de bitiyor koçum. Oynadın, kaybettin. Şimdi dön hücrene, ölmeyi bekle. Şunu görüyor musun şunu? Bunu delip geçemezsin de artık.
Kendine yeni bir efendi mi buldun? Hı? Ezel mi aldı seni himayesine? Ne oldu? İfrit oluyordun adama. Ne veriyor sana? Kaça satın aldı Ali abiyi?
Çok aşık olduğun karın var ya, ona sor.
Boş ver sen onu. Ezel seni batacak, görürsün bak benden beter olacaksın Ali. Ramiz'i salacak üstüne. Ne yapacaksın o zaman? Koşa koşa yine bana mı geleceksin? Hı?
Senden kurtuldum Cengiz. Hata ettim. Bir kurşunun bir şeyin kaldı sandım. Geldim gördüm. Cengiz Atay bitmiş oğlum. Bitmiş.
Doğrudur. Sen bensiz bir ay dayanamazsın dışarıda Ali.
Telefon.
Ee, aç çayı oynamaz demişler değil mi? Ha? Şimdi karnımız doydu, gelelim işe. Konuştun mu çocuklarla?
Bahar ablasıyla konuştuysa Ali toplar bir ekip düşer peşime.
Ha, Ali'nin toplayacağı ekip önemli değil. O nasıl olsa gelir benim kucağıma düşer. Hanım ablamız...
Eyşan. Otelle ilgili her şeyi ayarladık dayı.
Hı.
Bankada müdürle konuştum. Benden komut bekliyor. Bir telefonda her şeylerini alabiliriz.
E ne bekliyorsun o zaman?
Bahar'ı dayı.
Ha.
Her halükarda onu aradan çekmem gerek. E konuşup konuşmayacağını da bilmiyoruz daha.
Ezel, arkadaşlara bir izin ver. Seninle ben konuşalım. Sen otur.
Ulan Tefo. Lan Tefo yok, yok lan. Lan Ali yok, Cengiz'in oyununa gelme. Düşme Tefo'ya. Ulan Tefo, ulan Tefo. Bu sefer var ya, bu sefer yaşatmam seni. Alo Selim. Mekana gel.
Yani çok yakında bir gün birisi çakacak bir kibrit, ortalık yangın yerine dönecek ha.
Hep oradayız be dayı. Hep o uçurumun ucunda değil miyiz? E ne değişti?
Mesele o değil yani. Mesele şu ki rüzgar değişti. Annene söyledin tamam ama Bahar başka. Bahar bir konuşursa, senin söylediklerini onlar bir öğrenirse, öğrenmek bir yana şüphe ederlerse yanarsın yeğen. Yanarsın.
Biraz daha yolu var dayı.
Yani ben elli yıldır kokladım bu havayı. Öyle kaçtım uzağa, anladın mı? Öyle girdim savaşa. Öyle kaldım hayatta. Sen bu defa beni dinlesen iyi olur.
Savaşacaksak savaşalım ne ala. Ama önce Bahar'ı o savaşın ortasından almam lazım.
Yeğen, kan dökülecek. İki taraftan. Birileri var. Birileri bizim canımızı acıtacak. Emir vermezsen eğer oyuna katılacaklar. Dengeler bozulacak. Alt edecekler bizi. Hı?
Dur dur bitmedi, bitmedi. Bitmedi. Al her şeylerini, al öcünü, git buradan. Yoksa çok geç olacak. Sen çocuk, sana söylemiştim ha? Zamanı gelecek diye. Zamanı geldi işte. Al silahını Ali'ye. Yıllar önce gencecik bir çocuktun değil mi ha? Sana dedim ki inan, inan kendine alacaksın intikamını. Şimdi diyorum ki sana tehlikedesin. İlk sen saldırmazsan alamazsın intikamını. Hadi bak.
Nereye dayı?
Sen sür kardeş sür. İçim bir nahoş bugün benim. Sür bakalım nereye gideceğiz hadi. Sis dağılıyor arkadaş. Karşı taraf görünmeye başlıyor.